iki, bir.
Bir dakika.
Ağzını sıçayım, şuraya baksana. üç, iki, bir. Aa! <laughs> Tamam, easy easy easy. Gel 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 gel.
Bir dakika dur. Dur dur.
<laughs> Aa, aa, erken söyledin amına.
Ne oluyor şu an? Atla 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 atla.
iki, bir. Devam. Ağzı.
Kendimi görmüyorum ya. Döndür. Am
<laughs> Ortayı nasıl tutturdun ortayı?
Abi oradan mı?
Amına kodum.
<laughs>
Ya oğlum. iki, bir.
Bir dakika.
Aptal, aptalsın, senin beynin yok ama.
Bir Abi vallahi F P S düşüyor.
Bak.
Atla.
Atla.
ええええええええ。
<laughs>
<laughs> Nereye?
Nereye kadar uzak? Ne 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 mi? Ömer malı. <laughs>
Ya ver! Oğlum oyunun başındayız, on dakika oldu.
Tamam mı? Gel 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 gel.
Ya sen <laughs> nereye?
Gel.
Nereye atlıyorsun? Gözünün izi atla.
Bir dakika. Bir dakika diyoruz ya.
Siktir. Bir dakika.
Bir dakika diyoruz ya. Attır. Domattır. Bir dakika amın. Ya kanka sen mal mısın? Allah çarpsın.
Dur. Dur. Ya dur da düzelteyim.
Lan. Amın.
Gel. Ya!
<laughs> Benim yok benim.
<laughs> Kanka benimkini yapamıyorsun. Bak ben direkt buraya ge- benim taraftan geliyor ya. Gel baba. Çok iyisin. <laughs>
Ananın. Gel. Yapıştır yapıştır ama.
Amına koyayım sen.
Ha, beynin nerede senin? Beynin yok senin yok. Gel tamam.
Gelsin bir daha. Hayır, bu daha gelsin.
Atladım atladım. Annene.
<laughs> Gelsin bir daha. Gelsin. Kayıyorsun amına koyayım. Aa!
Ya abi.
Ah!
Mal Ömer.
Hah. Ne oluyor?
<laughs> Abi.
<laughs> Ya sen malsın ya. Ben atlıyorum. Oğlum atlasana.
Bir dakika, bir dakika lan.
Ya!
<laughs>
<laughs> Almadık, gel. Önce ben atlıyorum, W'ye bas.
Tamam. Tamam.
Tamam. Lan beklesene.
Oh.
<laughs> Gel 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 gel.
Dur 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 dur.
<laughs> Çevirelim.
Bir dakika. üç iki bir deyince geçecek, tamam mı?
Tamam, hayır gitti geldi diyeceğiz.
üç iki bir üç iki bir.
Allah belanı vermesin. O tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz.
<laughs>
<laughs>
Oo. Abi senin beynin yok ya. Sakin.
Yok hayır, senin beynin yok bence. Yok harbi beynin yok senin.
Gel sağa gel. Aa nereye gidiyorsun?
<laughs> Almıştım. Ananı Ömer.
Aa pardon <laughs> pardon. Git.
Abi gelsene, niye duruyoruz? Niye? Hemen koyayım.
Ya sen malsın, durma artık.
Patlayacak. Ömer, Ömer, Ömer,
Yarrayı.
Ömer kaç.
Ömer.
İlerle ilerle ilerle.
Sola gel, sola yanaş. Ananı sikeyim.
A!
O çocuğun beyni varsa like atın.
Bir de bana diyor amına kodumun.
Ömer.
Ya niye çekiyorsun
Ömer.
Ya.
beni?
Mal Ömer.
Ya beklesene amına kodumun.
Abi ya.
Otizm.
Aaaa! Pardon.
Oha Ömer o nasıl bu bir. Ömer aptalın çocuğu.
Nerede nerede?
Oh. Ne?
bir bir üç. Ben niye sayıyorum amına koyayım, <laughs> kafam karıştı.
Abi sen ne? <laughs> Sen niye sayıyorsun ama? Hani ah oh çocuğu vuruyordu ha.
Ee, tam ortaya gel.
Aa!
Ya sen ne mal adamsın ya.
Patlayacak. Ömer, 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 Ömer. üç, iki, bir. Bu. Ananı ölsün.
<laughs>
Şu, şunu çekmez misin?
Ya mal.
Şunu çekme. Push. Bak götünü s- Ha çok kastı.
Oğlum niye herkes?
Çok kastı. Aklımız geldi herhalde. Ananı sikeyim. Oha.
Oh. Oh be.
Ananın amı.
Oh be.
Ananın amı. Ah şükür. De.